Herkese
Oha giriş.
Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz.
Merhaba.
Bir buçuk iki haftadır falan YouTube videosu doğru düzgün çekmiyoruz.
Çünkü araya bayram girdi.
Evet. Bugünkü konu başlığımız nedir Sıla?
Ne?
Neden bugün buradayız?
Hayatımın anlamı, çiçeğimin bal tanesi.
Neden acaba?
Evet arkadaşlar, bugünkü konu başlığımız dedikoducu kız makyajı.
En sevdiğim.
En sevdiğim.
Biliyorsunuz ki kızların arasında meşhur o dedikodu muhabbeti. Ama kadınlarda bir böyle daha yüksek oluyor.
Kadınlarda daha fazla var. Hayatımızın her noktasında olmasının sebebi asla biz değiliz. Karşımızdaki insanların tavırlarıdır. Onlar yapmasa biz dedikodu yapmayız çünkü. <laughs>
O zaman biz yavaştan makyajımıza başlayalım diyorum. Dedikoducu kız makyajı bizim hayalimizde nasıl olur?
Allah!
Biz ona göre ilerleyeceğiz aslında. Herhangi bir makyaj şeyimiz yok, örneğimiz yok.
Hı hı.
Kendimiz
Biraz daha karakteristik bir şeyler.
hayatlarımızda bize en çok dedikodu yaptırtan, en çok dedikodu yapan insanların profillerini göz önünde bulundurarak bir makyaj ortaya çıkartacağız.
Yok, ben yapmayacağım. <laughs>
Belki ten rengi değişir, <laughs> belki göz rengi değişir ama bir şeyler yapacağız bakalım.
Şey, bir makyajdan anlayabiliyor musunuz bu kız dedikoducu diye? Mesela en dedikoducu ruj hangisi mesela? Hangi renk ruj sürülüyorsa bu kız dedikodu yapıyordur oluyor.
Biz onu gelirken konuştuk.
Yolda bunun dedikodusunu yaptık biz tam olarak. Ve ben açık, cırtlak kırmızı olduğuna <laughs> karar verdim. Onu süren herkesin arkasından da konuşuyordur zaten.
Yani bence de bu arada böyle bir şeyi var, anladın mı?
Yapıyordur.
İddialı duruşu var.
Evet.
Bu videodaki her şey bizce.
Oo, o zaman makyaj açılımı. Hayatım, açıyorum iznin varsa. Hayatım. En sevdiğim.
Kokusu ne güzel ya.
Feride, sana bir dedikodu geldi, öğrendim. Bomba bir dedikodu, dedikodu ama. Bunu Sıla'ya söylemen ne kadar sürer?
on beş saniye. O da onunla konuşuyorumdur. O on beş saniye de olur.
Bak şöyle olur. Öğrenir ve direkt beni hep bu tarafa <laughs> geçer.
Toka takmayacak mısın? Senin için bir sürü getirdim. Takacağım. Fondöten sürüyorsun.
Hemen takıyorum.
Evet, ben ne yapacağım şimdi?
Normalde ne yapıyorsan onu yapacaksın.
Çok karıştı kafam ama. Çekmeceden alıyordum. Şu an hepsi önümde. Şu allıktan başlayabilirim, anladın mı şu an yanlışlıkla?
Nereden istiyorsan oradan başla hayatım.
Şimdi ilk olarak ben güneş kremimi sürdüm. Parlak bir baz süreceğim. Şöyle bir cildim parlasın.
E güzel. Parlat.
Dedikoducu da olsa, o da olsa, bu da olsa her kadın ışıldamayı sever.
Evet, dinliyoruz ama yargılamıyoruz.
Mesela benim şey travmam vardır. Zeytin dalı.
<laughs> Allah Allah. E,
Biri bana zeytin dalı deyince sus diyorum.
o zaman
ChatGPT'ye attım o mesajı. Ne demek istiyor? Zeytin dalından kastı ne? Buradaki zeytin dalının konumu ne?
o kadar düşündün mü bu mesajı?
Düşündüm tabii ki. <laughs> Bana şöyle bir mesaj atmış bir gün arkadaşlığımız hakkında. Koltuğun üstündeyim, hiçbir şey yokmuş gibi davranıyorum ama içimde fırtınalar kopuyor. Böyle kalbim sıkışıyor, Allah'ım diyorum neden böyle düşünüyor?
E hayatım attık da biz de güllük gülistanlık atmadık ki o mesajı yani.
Ama biz cevaptan tatmin olmadık. İkiniz arasında en sık yaşanan kriz ne krizi?
Feride'nin iletişim kurmaması.
Ben söyleyeceğim krizi. Bekle, bekle, gülme.
Hadi krizi. Gerçek kriz budur kardeşim. Benim travmam.
Evet.
Uyandırılırken hadi diye uyandırılıyorum.
Çıkarken hadi diye çıkarttırılıyorum.
Taksideyiz hadi diyor. Nereye hadi mesela, anladın mı?
Tamam da.
Ben mi sürüyorum arabayı?
Geç kalıyoruz. Her yere geç kalıyoruz çünkü.
Ama
Hayatında ben olmasam geç kalıyorsun her yere. Bunun ne kadar değerli bir şey olduğunu fark etmiyor ya.
ya hayat bu kadar önemli mi?
İnanılmaz. Ben yokken Mert Alaçatı'ya gitmek için yola çıktınız, hemen ne oldu? Uçağı kaçırmışlar. Ben olsam kaçırmazdık ama. O yüzden şükretmelisin.
Fondötenim bitiyor ya.
Geçen makyaj yaparken büyük bir ayna var benim salonumda. Salonda klima var sadece, üst kat efsane sıcak ama, tamam mı? Hani böyle boğuluyorsun. Nefes alırken sıcak nefes alıyorsun. O yüzden makyaj malzemelerimi aşağı indirdim, salonun önüne çöktüm. Makyaj yapıyorum. Abi cildimi çok güzel nemlendirdim. Cildim parıl parıl. Yüzüme ne sürsem böyle sol şey oluyor, atıyor, kusuyor.
Soğuluyor. Değil mi? Hiç sevmem o kısmı var ya. O gün makyajın olmaz yani.
Olmadı zaten.
Olmaz. Silersin, tekrar yaparsın, yine olmaz.
Aşırı sinirli bir şekilde evden çıktım. Artık daha uğraşırsam geç kalacağım dedim. Evden çıktım yapmadan makyajımı mesela. Geç kalmadım o gün. Hadi demedi kimse bana.
Var mı böyle bir makyaj facianız? Böyle çok kötü oldu ama çıkmak zorunda kaldınız falan.
Bir kere şöyle bir durum var. Makyajım çok kötü olursa ben o evden çıkmam. Beni öldürseniz çıkmam. Onu toplarım, öyle çıkarım ya da siler çıkarım. Kötü gitmektense hiç gitmem. Ama bir keresinde fondötenimi yanlış seçmiştim ve fondötenim çok koyu kalmıştı cildime. O yüzden şurayla şuranın çok farkı <laughs> vardı. Ama yine de o kadar da kötü değil. Toplamıştım yani.
Benim makyaj faciam sürekli olarak nüksediyor kendisi. Şöyle anlatabilirim. Sıla da şahit olmuştur genel olarak bana.
Allah!
Ağlayacağım ama artık, hani anladın mı? Bir gün Kıbrıs'ta tatildeyken en büyük faciamı yaşadım. O gün gerçekten bir faciaydı sence?
Hatırlamıyorum.
Hatırlıyor musun?
Hatırlamıyorum.
Şeye çıkacaktık gözlerimin aktığı gün.
Hatırlamıyorum.
Gözlük falan taktım.
Ha evet.
Benim genel olarak kullandığım bir üründen midir ama sanmıyorum. O gün bir şey oldu. Sağdan akıyor, soldan akıyor, ortalardan akıyor. Ama hani ağlamış gibiyim. Bütün gözlerimin altı böyle sulu sulu oldu.
Evet.
Bütün makyajım bozuldu. Sildim cilt makyajımı. Tekrar yaptım. Yine aynısı oldu. Sonra dedim ki gözlük takayım, gözlüğümü de çıkarmayayım. Öyle kurtuldum o gün ama bayağı moralim bozulmuştu. Bayağı.
Bence sen güneş kremini gözüne kaçırıyorsun.
Ama benim
Gözünü yakıyor doğal olarak ve sen de akıtıyorsun.
şöyle bir sıkıntımız da var arkadaşlar. O gün burnuma kaçırdım, gözüme kaçırmadım.
Onu nasıl yapabilirsin ya? Burnuna kaçsa bile nasıl yukarıya gidecek?
Burnuma kaçınca böyle yapınca yanmaya başladı burnum.
Allah Allah.
<laughs> Burnum yanınca gözüm böyle acımaya başladı. Ama güneş kremini mesela şu an Vaselin'in güneş kremini kullandım. Bir önceki güneş kreminden bahsetmeyeceğim. Hiç göstermemiştim de zaten. Kullanıyordum öyle güneş kremim olsun, cildim ağarmasın gibisine kullanıyordum.
Hayatım. Ne renk süreyim allık? Daha pembemsi mi olsun, bronz mu?
Şimdi senin gözündeki dedikoducu kız nasıl bir?
Bak şimdi o kızı yaparsam çok kötü çıkarım bu videoda. O yüzden onu <laughs> yapmak istemiyorum.
Yap hayatım.
Kendi doğalımda.
Kapat gözünü.
Ben dedikoducuyum zaten. <laughs> Ben kendi makyajımı yapabilirim.
Ben de dedikoducuyum bu arada.
Evet, o yüzden. E, ama yine de biraz daha abartarak yapıyorum şu anda. Daha parlağım, daha bronzum mesela. O yüzden daha pembe olmak istiyorum.
Peki dışarıdan baktınız. Birinin sizin hakkında dedikodu yaptığını yakalayabilir misiniz? Anlar mısınız?
Ben genelde e, şöyle anlıyorum, bana geliyor bir şekilde. Allah'ın sevdiği kuluyum herhalde ama her zaman öğreniyorum bir şekilde yani. O yüzden anlamama gerek kalmıyor. O öğrenirim zaten var.
Evet ya, bir şey söyleyeyim mi? Yalancının mumu yatsıya kadar diyorlar ya. Yemin ederim bak bir ay geçsin, bir yıl geçsin, beş yıl geçiyor.
Değil mi? Aydınlandık. <laughs>
Yine o çıkıyor yani. O kişinin söylediği o dedikodu ya da atıyorum yalan ya da atıyorum arkadan konuş. İyi dedikodu da var, kötü dedikodu da var mesela. Kötü dedikodudan bahsediyorum şu an. O kötü dedikodu insanın kulağına geliyor. Ama o kulağına gelirken o ortadaki kişi de dedikoducu <laughs> oluyor zaten mesela, anladın mı?
Hayatım.
Bu çıkmaz bir sokak gibi resmen.
İyi dedikodu da, kötü dedikodu da nereye kadar da yani. Önemli olan Allah kuru iftiradan saklasın.
Amin. Amin amin ya Rabbi.
Oraya düşersen çıkamazsın çünkü herkes tekmeyi sana vuruyor yani.
Peki evde oturuyorsunuz. Yine kulağınıza her zaman olduğu gibi sizin hakkınızda dedikodu yapıldı geldi. Ne hissediyorsunuz?
Tamam.
Yine birilerini kudurtmuşum.
Evimde oturmuşum kedilerimle, yine birinin zoruna gitmişim yani. Ne diyeyim orada ben?
Benim dedikodumu yapan kişi öncesinde iyi niyetli ona yaklaştığım kişi oluyor genelde.
Peki dedikodu yapmak mı, dedikoduyu yaymak mı? Hangisi daha hoşunuza gider ve hangisi sizi rahatsız eder daha fazla?
Dedikodu yapmak daha hoşuma gider.
Benim de.
Yayılması çok beni rahatsız eder. Ama yayan da biz mi oluyoruz aslında o sırada? Ama biz kendi aramızda. Bizden dışarı çıkmaz.
Aslında yaymak şöyle bir şey mesela. Kendi güvendiğin arkadaş ortamında konuşursun. Mesela atıyorum Sıla'ya güveniyorum, ablama güveniyorum, işte Doğa'ya güveniyorum. Hepimiz oturduk konuştuk. Bu oradan çıkmayacağı şey, anladın mı? Güvende hissettiğim bir alansa konuşurum.
Kesin yani, aynen.
Ama güvende hissetmediğim bir alanda, dostumun düşmanının bulunduğu böyle toplu bir alanda bir anda birinin hakkında işte o şunu da yapmıştı, bunu da yapmıştı, şöyleydi de böyleydi de benim de rahatsız olacağım noktada konuşmam biri hakkında.
Hatta oradaki insanlar aslında kendini belli etmiş oluyor. Çünkü orada konuşan sizin arkanızdan da konuşuyor. O yüzden ulu orta dedikodu yapmayın.
Ben bunu ilk defa takipçilerimle paylaşacağım bu arada. Sıla'ya söylüyordum genel olarak mesela. Bu çektiğimiz videoları hatırlıyor musun? Eğlence içerikleri.
Hı hı.
İşte devam ediyoruz da çekmeye ara ara. Devam da edeceğiz zaten. Ama bazen o videolarda sıkıldığım anlar olabiliyor bir anda. Sana da geliyor mu hiç?
Nasıl bir sıkılma onu anlamadım.
Yani şey mesela ama hani bu videoyu çeksek bitsek gibi değil. Hani atıyorum seviyorum o videoyu çekmeyi, yapmayı da seviyorum. Ama makyaj videosunu çekme daha çok mutlu ediyor mesela.
Çünkü kız neşesi. Yani diğer videolarda da o anlık modun düşüyor olabilir ya. Normal şeyler bunlar. İnsanlık hali yani. Değil mi? Hepimiz insanız. Ben gitgide deccal olmaya başladım ama. Gözlerim şeytan gibi oldu.
Ama ben
Die Narben sehen eklig aus. Das sind doch nur Pickel. Du siehst gar nicht krank aus. Bei Akne inversa bilden sich immer wieder schmerzhafte, eitrige Abszesse.
Ay çıkıp maskaraya geçmem lazım.
Peki diyelim bu dedikodu ortamına bir üçüncüyü almak istediniz.
Allah.
Aldık zaten birini.
Bizim de tanıdığımız ünlü olursa süper olur. Kimi alırdınız?
Heh. <laughs> Nasıl yani alacağız aramıza ikimizin dışında bir kişi daha artı bir yani. Biz üçümüz yani.
Aynen öyle oldu.
Yok ben <laughs> almıyorum. Alıyor musun hayatım?
Almayalım ya.
Zorundasınız.
Ama şey olur, hep şey olur yani. Ne kadar o üçüncü, üçüncü kişi gelse bile yani hep bir istemeden ona bir güvensizlik olur. Ben Sıla'yla özelde daha çok konuşmak isterim yani. Bu sefer o kızın hakkında da konuşmaya başlarım.
Tamam Fatma var bizim üçüncümüz.
Sıkıntı çıkar.
Gerek yok başka üç kişilere.
Yani evet.
Benim Sıla'ya çok zor bir sorum var.
Allah.
Neden ben Ömer?
Ama bu soru tam senlik Sıla.
Tamam al, alayım.
Hiç Feride'nin iyiliği için, Feride'den habersiz Feride ile ilgili bir şeyi başka birine anlattığın oldu mu?
Hı hı. Onun ilgisi olmuştur.
Detay isterim ben.
Şimdi bir şey söylerim. <laughs>
<laughs> Geliyor.
Ama işte
Bunu bayağı şey üstü kapalı konu.
şu an tartıyorum söylesem mi söylemesem mi diye.
Bence şöyle adlandırabiliriz, seni kolaylaştırayım.
Toplu öyle.
Arkadaşlığımızı bozmaya çalışmaya yeltendi birisi diyebiliriz.
Gibi gibi diyelim.
Ya o düşünceyle.
Yani onun hakkında bir şeyler düşünmüş. Ben de gidip mantıklı onu söyledim. Sonrası ona da kalmış bir şey zaten. Beni ilgilendirmiyor. Sonra eve gidip Feride anlattım onu. Bir şey değişmedi yani hayatımızda.
Şu anlık highlighter'ım okey. Ben cilt makyajımı yaptım, tamam mı?
Benim bitmedi bak, ben bir concealer daha sürüyorum.
Benim asıl olayım, ben de gözlerle oynayacağım. Gözlerde benim gözümdeki insanı birazcık düşürmek istiyorum, bir dakika. Gözleri biraz ön plana çıkaralım. Aynı Sıla'nın yaptığı gibi, değil mi?
O sinsiliği vermek lazım yani bir. Vermek lazım tabii.
Bekle, ben simli far falan kullanacağım.
Allah geliyor.
Geliyor.
Biriniz çok dedikoducu gibi oldunuz şahsen.
Kesin benim ya bak. Bu gözlerden aldım bence ben o <laughs> şeyi.
Ben galiba şunu kullanacağım göz kapağıma, direkt şu rengi. Şak diye geçeceğim. Ben hayalimdeki dedikoducu kız ben miyim acaba?
Başta onu söyledim ya, biz de oyuz zaten.
Gerçekten.
Böyle dışarıdan kadınlar genelde birbirini kıskanıyormuş gibi gözükür ya. Mesela diyelim birinizin makyajı birinizinden daha iyi oldu. Birbirinizi kıskanıyor musunuz?
Ya ben söylerim direkt şak diye yani çok iyi olmuş diye.
Her şey çok hızlı oluyor kadınlarda.
Bir anda her şeyi paylaşıyorsun.
Mesela bir anda kızlar tuvaletine gittiğinde bir anda arkadaş edinip dönmüş olabiliyorsun yani. Böyle durumlar yaşanabiliyor. Kadınlar samimi, anladın mı?
Seviyorum ben o ilişkiyi.
Ama birbiriyle uyumlu olamayınca tartışmalar çıkıyor. Sonra birbirini sevmiyor gibi durumlar yaşanıyor.
Asıl her şey erkeklerde bu arada. En çok dedikodu onlarda.
Evet.
En çok arkadan bıçaklamalar da onlarda. Ama onlar gün yüzüne çıkarmıyor. Alttan alttan yapıyorlar.
Ben erkeklerin savunucusu olarak şu an bu sırada kabul etmiyorum dediklerinizi.
E neden?
Biz ne deyip halı saha yaparız.
Kadınlar duygusal, erkekler mantıksal. Problem burada başlıyor. Kadın duygusal olduğu için yanlışlıkla da olsa gösteriyor onu yaptığını. Ama erkek mantığıyla hareket ettiği için her şeyi planlamış zaten. A'sına, B'sine, C'sine, D'sine kadar.
Direkt yargılama var bir de zaten.
Buradan
Dedikodu öğrenmeye gideceğim.
gözler ön planda. Gözlerine bakacağım şöyle.
Bu arada cidden aktivitemiz o.
Bak.
Buradan sonra <laughs> dedikodu öğrenmeye gidiyorum.
Gözlerinin içine bakacaksın şöyle.
Göz temasını kesme, gözünü kaçırana kadar.
Ee, neyi değerlendiriyorduk? Derecesini. Nereden sonra? Ben hiç böyle büyük ihtimalle şöyledir. Çok yaşamadım ama birisinin başarısını desteklemek yerine ona köstek olmak. Kesinlikle bu çok fena kıskançlık.
Kesinlikle.
Beraber onunla alkışlamıyorsan, kutlamıyorsan o arkadaştan hayır gelmez.
Kesinlikle. Ben şunu anladım.
Konuşuyor psikolog.
<laughs> Bak beni ne kadar çabuk yargılıyor, görüyorsunuz.
Aa asla, asla. Biz birbirimizin kişisel psikoloğuyuz bu arada.
Zaten bir şey yapmadan önce birbirimize danışmamız gerekir bazen.
Çok fazla bence.
Değil mi?
Evet. Çünkü ben Feride'de daha mantıklı olanı, Feride bende deli kısmını söyler.
Arkadaşlar ben ne yapacağım bilmiyorum. Ben hep kalbimle hareket ediyorum ya.
Mantığımı sokamıyorum, o girmiyor yani, anladın mı?
Duygularımı kontrol edemiyorum.
Bu kadar basittir. Dipnot.
Hani duygusalsın ya Feride. Arkadaş grubunda dışlayan kişi mi olmayı tercih edersin, dışlanan kişi olmayı?
Bak keşke dışlayan kişi olsaydım. Hayatım boyunca okul dönemimde olsun, birçok serüvenimde olsun dışlanan kişi olduğum için şu an dışlayan kişi olmayı tercih ediyorum. Bana zarar veren kişiyi ne arkadaş ortamıma ne de kendi alanıma girmesine izin veriyorum. Çünkü en sağlıklısının bu olduğunu gördüm. Küçükken öyle değildi ama. Hep dışlanan taraftım. Allah kahretsin onları.
Ben de hep dışlanan taraf. Şu an dışlıyorum. Bu acaba kötü örnek mi olur? <laughs> Arada fal baktırma.
Allah.
Ama ne demişler? Falsız da kalmayın yani.
Aşkım üzülme. Üzülme. Bak dün, dün, dün oyunculuk kursundayız. Hoca diyor ki neden buradasınız, niçin varsınız? Önümüzde bir kız var, tamam mı? Kız şey dedi. O an aklıma direkt Sıla geldiği için anlatıyorum. Ne, nerede yaşıyorsun, kaç yaşındasın falan filan anlatıyor, tamam mı? Kız bir anda şey dedi işte şurada yaşıyorum, şu yaşımdayım, işte böyle böyle derken neden buradasın, niçin geldin, hayalin miydi? İşte çocukluk hayali olur, şu olur, bu olur. Hayır, astrolog söyledi dedi.
Ben ikiniz hakkında bir şey biliyorum. Takipçilerle paylaşmak istiyorum ve size de sormak istiyorum.
Ama biz ne bildiğini bilmiyoruz.
Artık bakacağız.
<laughs> Tamam paylaşıp beğenmezsek katlarız.
Ben ikinizin de çok iyi stalkerlar olduğunu biliyorum. Şahsen.
Oo fena.
Geldi.
Kendi stalkerlarınızı puanlamanızı istiyorum.
Bu arada
Ben stalkerlığıma on üzerinden yüz veririm, tamam mı? Ben lise döneminde var ya, S C R'sini çekmiştim çocuğum. Ben çok fenayımdır stalk konusunda bak. Hani ailesini bulurum, oturduğu mahalleyi bulurum, binayı bulurum, <laughs> Google Maps'ten girer katına kadar bulurum. Yaparım arkadaşlar.
arkadaşım yapar.
Yaparım. Çok fenayımdır bu konuda.
Biraz ileri düzey stalker olabilirim. Benimkisini bir tık psikopatlık görmeye başladım bir dönem. O yüzden saldım bunu. Şöyle, e, benimki şuna evriliyor. Kişimiz burada. Bu kişimiz, tamam mı? Ve bu kişi şu kişileri takip ediyor mesela. Ben o kişilerin hepsinin hakkında bilgi bilirim. Sonra bu kişi hakkında başka kişilerden de bilgi alırım. Sonra o bilgi aldığım kişileri de takip etmeye başlarım.
Harmanlar. Aa örüyor kendi kendine böyle. <laughs>
Tamam mı? Sonra buradan bir kol çıkar, buradan bir kol çıkar. Buradan bu sefer benim kendi düşüncelerim de girmeye başlar. Yapbozları oturtmaya başlarım. Yapboz yapmaya başlarım. Yani kafada kurma giriyor buraya.
Kafada kurmaya başladıktan sonra
Benim o kafada kurmalardaki yeni kişiler ekleniyor. O kişileri de buraya ekliyorum. Sonra o kişi hakkında istemeden bir sürü bilgiye sahip oluyorum. Yani bu istemeden oluyor aslında. Hani adım adım ilerliyor ama oluyor yani.
Yani o kendi sosyal hayatında yapıyor aslında bunu.
Evet bu arada.
Ben bunu medyada yapıyorum, sosyal medyada yapıyorum.
Bu arada bana bir şey sor, bilmediğim bir şey yok.
Sıla bir şey sor soracağım. Bir erkek ortamında bayağı dedikodu dönüyor.
Of tamam.
Tamam mı? Fena bir dedikodu dönüyor. Bu ortama girme hakkın var. Girer misin?
Ben çok severim ama erkekler dedikodu yapmayı.
Dönüyorsun. Vallahi.
Evet. Şimdi şöyle oluyor, erkeklerde çünkü yargılama daha fazla oluyor. O yüzden onu seviyorum. Açık sözlüler çünkü. Ben sadece izliyorum ve eğleniyorum, o kadar yani.
Vay be. Bizim içimizde de ne şeytan varmış.
Ama ben katılmam sana.
Gözlere bak.
Bir tane kirpiğim ayrık duruyor, çok sinirleniyorum.
Kız gruplarında şey var mı peki? Mesela erkeklerde çok yok bence. Gıcıksınız ama mecbur kanka demeniz gerekiyor. Yüzüne gülmeniz gerekiyor gibi durumlar.
Gıcık olduğum insana kanka diyemem.
Ben demem. Ama aynı ortamda bir e, olay çıkmasın diye merhaba merhaba kalabilirim. Çok hoşlanmasam da.
Aynen. Mesela bir insanın <clears throat> enerjisi benimle uyarsa, o insanı yeni de tanımış olsam o insanla gerçekten samimiyet kurabilirim. Kanka derim, canım derim, aşkım derim, hayatım derim. Ama bir insanla enerjim uyuşmadıysa, onun o şeyini aldıysam, hani böyle bir kötü hissiyatı vardır ya bir insanın, hani geldiğinde kendini kötü hissedersin onun yanındayken, böyle huzursuz, güvensiz. O insanla mesela böyle bir hep bir kalırım yani, konuşamam, iletişim kuramam. Olmaz ki, nasıl yapacağım?
Yani kalp kırmaya gerek yok, o yüzden selam selamdan devam.
Ama şöyle mesela, gece dışarı çıkacaksınız, Sıla birini getirdi, kızı sevmedim veya Feride birini getirdi, Sıla sen kızı sevmedin. Hem geceyi devam ettirmeniz gerekiyor hem de kıza...
O gece devam ettiririm ben ama sonra Feride'ye söylerim. Bu arkadaşım hoşuma gitmedi. O yüzden aynı ortama girmeyelim bir daha diye. O da bana söyleyebilir. Bir şey olmaz bundan.
Ama şimdi şöyle bir şey, biz Sıla'yla hayatlar, hayatlarımız aşırı bulut.
Açık iletişimimiz var bizim. Lütfen.
Ve benim hoşlandığım, benim sevdiğim bir insanı Sıla da sevebiliyor. Yani böyle bir, aynen kafa yapımız ortak olduğu için böyle bir sorun yaşayacağımızı düşünmüyorum.
İşte kafa yapısı burada.
Ama yaşasak da açık iletişim kurarız herhalde.
Ben söylerim valla.
Söyler zaten, zeytin dalından aklıma geldi bak yine. İletişim kuruyorsun hayatım, biliyorum.
İyi yer edinmiş içinde.
Evet, o zeytin dalı benim.
Yapmasaydın o zaman.
O zeytin dalı benim kalbimin sol lobunda yaşıyor hala.
Yapmasaydım ben de yazmazdım zeytin dalı diye.
Yeşerdi.
Yine uzatmışım o zeytin dalını.
Bak yine söylüyor bak.
Çatladık arkadaşlar, ne bu zeytin dalı?
Ana.
Çatlamaya devam edin. <laughs> Çatlamaya devam edin.
Lütfen anlatın ya. Sadece ben merak etsem iyi, burada milyonlarca insan merak etti zeytin dalını.
Ya çok basit bir şekilde söyleyeyim istiyorsan.
Deyip başlıyor mesela öyle.
Feride bazen yaptığı şeyleri göremeyebiliyor. Bu onun bir eksikliği gerçekten. Genelde ben bunu aktarıyorum ona. Bak böyle böyle yaptı. Yine öyle bir şey yapmıştı ve ben onu <laughs> iki defa uyarmıştım. Artık üçüncüde dedim ki artık zeytin dalı uzatamıyorum bu konuda dedim. Ondan bahsediyor. Ama yine yazarak aslında orada bir zeytin dalı uzatmıştım ben.
Ama
Yazmaya da bilirdim.
Yazmasan
Yine fark etmezdin değil mi Feride?
ya bak hayatımın anlamı.
Neyse ki sevdiğimden ben her zaman ona yazıyorum zaten.
Ben de diyorum. Ben de onun işin sonunda dedim ki bak biz iletişim kurmuyoruz.
Çünkü o kurmuyordu.
Dostum sen de kurmuyorsun bak. Diyeceksin ki bana ne yapıyorsun?
Ama iki, bak ilk ikiyi ben söylemişim zaten. İlk iki de ben gitmişim ayağına kadar. Bak bunu yaptım demişim. Üçüncü de ben mi gideyim artık yani? O gelmesin mi bir kere de hani. Arkadaşlık budur ya, biraz karşılıklı şeyler.
Yaptım zaten, yapmadım mı?
E ben yazınca yaptım işte.
Ya farkına vardım işte, farkında değildim. İnsanım ben de ya.
Biliyor ya.
Arkadaşlarınızın yazılı olmayan bir kuralı var mı?
Ee, bir yirmi dört kuralımız var. <laughs>
Harbiden yirmi dört kuralımız var.
yirmi dörtte bizi Türkiye'de bulana helal olsun.
Kendi kafamızda kodladığımız bir durum aslında bu.
Ama sen direkt e, iletişimsel mi soruyorsun?
Yo, ben bu yirmi dört olayını merak ettim mesela.
Onu da merak etmeyin canım yani. Her şeyi anlatacak değiliz ya burada.
Aslında şey ama
<laughs> yirmi dörtte Türkiye'de değiliz, bu kadar.
evet, yirmi dörtte Türkiye'de olma hayalimiz yok. yirmi dört yaşında ama sadece hani o anı bekliyoruz.
yirmi dört, bir sene yokuz, sonra geri gelebiliriz ama merak etmeyin.
Bir gidip hayalet olup geleceğiz.
Bu da bizim bir eğlencemiz kendimizce.
Arkadaşlar bu arada yavaştan makyajlarımız azalıyor.
Benim bir tek kaşım kaldı.
Yani yapacağımız şeyler azalıyor. Ben gözlerimi görmüş olduğunuz gibi düğüne giden teyzeler gibi yaptım göz farımı. Simli, koyu. Böyle o düğünde gelir herkesi eleştirmeye gelen teyzeler vardır ya, benim aklımda o da canlandı biraz. O yüzden gözlerimi böyle yaptım.
Hmm.
Benzemiş miyim?
O benzemişsin bak şu an.
Evet, o teyzeler geldi aklıma.
Ben o yaş kesimini hiç düşünmemiştim.
Birlikte en eğlendiğiniz anı merak ettim.
Çok var.
Çok anımız var.
Evet, şu an her şey gözümün önüne geliyor şu an.
En çok eğlendiğim.
Kaldırım taşında, taşında oturduğumuz gün bile mesela. <laughs> Bak direkt aklıma geldi mesela, bir sürü şey geliyor şu an.
Evet. En çok eğlendiğimi.
Biz beraber de çok ağladık.
E tabii ondan bahsetmiştim az önce aslında çok şey yaşadık derken o vardı orada. E, her ağlamanın bir gülüşü de vardır.
Daha çok ağlamış mısınızdır? Birlikte gülmüş müsünüzdür?
Soruyor. <laughs>
Yüzde elli, yüzde elli bence.
Bence yüzde elli bir ağlama olabilir ya.
Kötü olduğumuzda birbirimize içimizi döküyoruz ya. O da atıyorum, atıyorum ben Sıla'ya bir şey anlatıyorum. Kötü hissediyorum ve o konu hakkında bir şey içimi döküyorum. Sıla da kendinde bir şey görüyor mesela o anda. Atıyorum onun da aklına bir şey geliyor. O da onu anlatıyor.
Başlıyoruz biz ağlamaya.
O ağlıyor, ben ağlıyorum. O ağlıyor, ben ağlıyorum. Hiç unutmuyorum, bir gün bunu söyleyebilir miyim?
Peki.
Biz bir gün ağladık, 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 tamam mı?
Oo, en sevdiğim.
Sonra bir anda Sıla'yla oturduk böyle koltukta, böyle ikimiz duvara bakıyoruz. Bir anda kalktık, belimize bir şey bağladık, roman oynamaya başladık Shakira.
Shakira. Shakira'dır onun adı.
Gerçekten böyle bir...
E, kız gecesinin şanındandır.
E...
Peki ağladığınız şey aynı şey miydi?
Ön
İkiniz farklı şeylere mi ağlıyordunuz?
farklı şeylere ağlayıp aynı şeyi oynadık ama.
Evet, durumlar farklıydı ama...
Empati yapabilme yeteneğimiz çok yüksek.
Evet ya. Empati yeteneğini bazen çok dozunu kaçırdığımı düşünüyorum. Keşke olmasa diyorum bazen.
Tek kaldığımızda çok eğleniyoruz. Her anımız bence böyle. Genel olarak bir kudurukluk geliyor bize ve o bana bulaşıyor, ben ona bulaşıyorum. Bizim girls night'larımız ayrı fenadır mesela. Ağlamalı, gülmeli falan. Bayağı her şey vardır.
Anlat hayatım. Ben ma- maskara sürmeye çalışıyorum da.
Mesela bizim Montenegro'da bir gecemiz var. O gece çok eğlenmiştik. Ben de te- kendi telefonumda on yedi dakikalık bir vlog var. <laughs> Ve onu asla kimse izleyemeyecek. Ama dünyanın en komik vlogudur. Feride'yle yerde, sokakta yatıyorduk. Öyle düşünün siz. <laughs>
Ara caddelerde böyle koştur Allah koşturuyorum ama önünü görmezmiş gibi. Sonra Sıla da arkamda, tamam mı? Bir anda Sıla'ya oradan bir komut geldi. Sen de koş. Sıla'ya bir baktım.
Ben de koşuyorum.
Sıla benim arkamdan şöyle şöyle geliyor ama nasıl geliyor biliyor musun?
<laughs>
Sonra benim yanıma geldi, şöyle durdu. Bir anda tekrar koşmaya başladık. Hani aşırı eğlenceli bir geceydi, hatırlıyorum.
Evet.
Bu arada arkadaşlar makyajımız yavaştan bitiyor gibi, bitti seninki.
Benim bitti. Güzel oldu makyajım ya.
Değil mi Ben bir gloss süreceğim.
Bir böyle face'e Photoshop'u yapmış gibi <laughs> duruyorum. Yoğun yoğun yapmaktan.
Oraya senin bu lila gloss'unu süreceğim. O uyumsuz.
Ben de pembesini sürdüm. E, açık çıplak kırmızıya saygım e, sonsuz ama ben kullanmak tercihimde değildir.
Ben kırmızı ruj süremiyorum mesela.
Ben kırmızıyı koyu bordo severim.
Sürdüğüm zamanlar oluyor. Ha mesela koyu bordo olabilir ama böyle cırtlak bir kırmızı vardır ya, o yok mesela.
E, yok. Onu... Bir de ben sarışın olduğum için bende kötü duruyor. Ama bordo gerçekten çekici duruyor yani.
Dudaklarımı küçük gösteriyor kırmızı. Kız biz ne güzel olduk.
Biz buradan ama eğlenmeye <laughs> gidiyoruz. Makyajlarımız ona göre oluyor.
Aa, bu makyajlar gerçekten hani o kişi olduk. Son bir dokunuş yapmak istiyorum izninizle.
Hı hı. Göz içi pınarlarına mı?
Yok hayatım. Highlighter'ımı alıyorum.
Bir bocalamak lazımdı sanki ya, değil mi?
Şöyle parmağımı daldırıyorum.
Ben de bir tutamadım kendimi.
Şu burnuma şöyle o burundaki o highlighter detayı vardır ya o.
Evet, o nokta.
O nokta.
Ve ortası. Evet, evet haklısın.
Oldu mu hayatım? Oo fena, fena oldu.
<laughs> Ben de ondan istiyorum.
Birinin sırrını yanlışlıkla başka birine anlattığınız oldu mu ama bilmeden.
Yaşanmıştır bu arada ya.
Oldu. Ama şöyle yapmışımdır.
Çünkü çok aktarım var bizde. Bir süre sonra karışıyor bilgiler.
Eğer ben eğer ben bunu yaptıysam direkt yaptığımı da ona söylemişimdir ama.
Ben toplarım ama çok iyi toplarım.
Bir de yaparım ona şöyle.
Ben toplayamam.
Fena.
Daha çok batırırım.
Evet, batırır.
Batıran, batıran kişiyim ben ama Sıla'nın şey yaptığı bile vardır mesela.
Ben batırmam ama.
Bir ara ben kendimi kaptırıyorum, dedikodu anlatacağım.
<laughs>
Tamam mı?
Evet ya.
Sıla bak şöyle, tamam mı?
Tutmuyor ağzını ya.
dört beş kişiyiz mesela atıyorum. Ee, Sıla oturuyor mesela, karşımda oturur. Ben tam böyle bir şey anlatacağım. Ya işte geçen ne yaptı biliyor musun diyorum. Gözlerimi dönüyorum Sıla'ya. Sıla şöyle.
Hemen böyle <laughs> yapıyor ve susuyor şak diye.
Sonra şey diyorum ben. Neyse boş ver ya.
Birden ona kadar ne kadar dedikoducu bir kadın gibi gözüküyorsunuz sizce?
Üç. Ama içeride mi sorarsan dokuz derim. <laughs> Derim. Ama bunu gerçekten kötü bir yerden söylemiyorum. Sadece Feride ile aramdaki dedikoduyu söylüyorum. Ben gidip başkasıyla asla dedikodu yapmam. Çünkü güvenebileceğim biri yok zaten. Sadece Feride ile konuşurum ben bu konuları. Bu konuda gerçekten ciddiydim.
Çok duygulandım.
O yüzden dokuzu veriyorum çünkü hiç sınırımız yok aramızda. Ama dışarıdan kimse benim dedikoducu olduğumu asla düşünmez. Hatta daha soğuk ve daha böyle tok durduğumu düşünüyorlar.
Ben beş.
Dışarıdan görünüş.
Dışarıdan görünüşüm beş bence.
Olabilir. Nötr.
Sence?
Olabilir. Çünkü hareketli bir yapısı var.
Evet, kıpır kıpırım ben.
Ondan.
Ama benim içimi bilen.
Onun hakkında kötü düşünmeyeceğimi düşünebilir. Ama bunu o karşımdaki kişi anlamayacağı için bence dışarıdan hareketlerimi de katarsak sekiz ya da dokuz diyebilirim. Evet, şimdi ben de son bir şey yapmak istiyorum Sloş'la. Sloş, şimdi sen benim makyajımdaki detaylarla birlikte işte allığım olsun, kontürüm, göz makyajım, dedikoducu kızın yorumlarını yapmanı istiyorum. Ben de sana aynı yorumları yapacağım çünkü hani işte allığın şöyle bir yerde dedikoducu gibi.
Tamam. Tamam. Tamam, ben mi baş?
Birbirimizi değerlendirmemizi istiyorum. Evet.
Ama sen olarak değerlendirmiyorum. Direkt makyajına.
Yo, şu an ne Sıla var ne Feride var. Şu an sen C'sin, ben B'yim.
Gel bakalım.
Değerlendir hayatım.
Şimdi öncelikle gözlerden girmek istiyorum ben.
Tamam hayatım.
Yılansı bir dokunuş <laughs> vermiş oraya. O yılan derisi parlaklığını <laughs> görüyorum orada. O kirpiklerin dikensiliği de herkese batarım dikensiliğidir bence ki. Onu da veriyorum.
Sağ ol hayatım.
E, burun ucundaki dokunuş parmaklığı zaten onu biliyorsunuz. O parlaklık olmazsa olmazdır. Okka burundan gelir o da. Her yere burnumu sokarım demek istiyor herhalde. <laughs> Dudaklarla da ben bu kişiyi patlatırım demiş ve dudağını patlatmış. Glossuyla beraber.
Sağ ol hayatım. Tebrik ederim.
Süper bir yorumda.
Şimdi ben Sloş'a bakıyorum hemen. İlk olarak baktığımda şöyle göreyim yüzünü, elini, yüzünü. Kaşlar bir dağınık. Başta söylemiştim hatırlıyorsanız. Kaşları biraz dağınık bırakmış. Kusursuz bir şekilde o yapışkan taramayı yapmamış benim arkadaşım.
Evet.
O yüzden bu C kişisi
Ben bu ortamı dağıtırım diyor.
Olur.
tamam mı?
Evet.
Sonra gözlerinin içine verdiği o kusursuz kalem çekimi. Hiçbir dağınıklık yok. Ben burada kusursuz bir şekilde dedikoduyu alırım, diğer tarafa çıkarırım diyor.
<laughs> Saçımı yolarım.
O saçını da yolarım. Evet. O kusursuzluk oradan geliyor.
Evet hayatım.
Kirpiklere gelirsek yelpaze gibi farkındaysanız kimse bana yaklaşmasın diyor. Allık, e, yanaklar birazcık böyle pembiş pembiş. Kendisi de bahsettiği gibi bir mahcupluk göstergesiyle böyle bir iyimserlik göstergesiyle dedim.
Var. Yılansı kız.
B kişisi arkadaşım, eski canım arkadaşım. Ben kendimden böyle gözüküyorum ama aynen öyle.
Alttan sokarım diyorum.
Benim arkadaşım bu şekilde gözüküyor şu an.
İyi çalışmışız ya. Güzel olmuş. Bak o vermişiz onu.
Gerçekten.
Çünkü şu an anlık çıktı bu yorumlar. Demek ki biz başarmışız hayatım.
Oturup düşünmedik yani. Süper bir insanız gerçekten. Evet arkadaşlar, biz bu kadar birbirimizi yorumladık. Bu kadar değerlendirdik.
Evet.
Siz de görüyorsunuz ki ikimizin de yüzlerine şu an zoom girdi.
Çok da girmeyin.
Tamam mı? Şöyle bir makyajımızı <laughs> göster Sloş. Sizce bu makyajımız sizin gözünüzden değerlendirilirse, Feride ve Sıla olarak görmediğinizde.
Hı. Aa, isim koyalım ama kendimize.
Dedikoducu.
Onu unuttuk, ona göre değerlendirsinler.
Tamam, onlar da bizi o isimle değerlendirsin.
Dedikoducu kız ismi. Ben Büşra'yım. Sen de Alev ol kız. <laughs> Büşra ve Alev ikilisi.
Evet, ben Alev'im. Ben Alev.
Bu arada hayatımızda böyle kişiler yok şimdi, yanlış anlaşılmayalım da.
Evet, bir is, böyle bir kişi varsa bile o kişi üzerinden yapmıyoruz.
Salladım yani. Yok yok asla.
İsim benzerliği olarak yapıyoruz.
Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik.
Gerçekten bu videonun yorumlarını özellikle okuyacağım.
Ben de okuyacağım.
Çok merak ediyorum düşüncelerinizi. Dışarıdan nasıl gözüktüğümüzü. Çünkü dediğimiz gibi sadece biz birbirimizin bakış açısından baktık.
Evet.
Sizin bakış açılarınızı da merak ediyoruz. Videoyu beğendiyseniz videoya like atmayı, kanala abone olmayı, bildirimleri açmayı. Yani Büşra unutmayın.
Ding dong.
Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Sıloş'uma da geldiği için teşekkür ederim. Biz buradan dedikodu yapmaya gideceğiz.
Evet, ciddiyiz bu arada. Gerçekten böyle bir date'imiz var.
Gerçekten dedikodu yapmaya gidiyoruz.
Var.
Bunu da planlamıştık.
O zaman sizi çok çok öpüyoruz.